Evet, bugün Örümcek Sonic'lerin en iyisini seçiyoruz. Hepiniz Örümcek Adam Sonic olarak en güçlünüzü bulmak istediğinizi biliyorum. Aranızdan üç tane kişi seçildi. Yarışmacılarımız birbirinden zorlu oyunlarla yüzleşmek zorundalar. Oyunlarımız, ilk oyunumuz yarışmacı mı girerdiniz? Daha sonra havuzdan çıktıktan sonra oradan kazandıkları eşyalarla ya buradaki mutant golemi birleştirip onunla savaşacaklar ya da uzay boyutundaki bu dev korkunç mutant yaratığı canlandırıp onunla savaşacaklar. Ve en son olarak buradaki üç korkunç yaratığın ağzına hızlı tren ekspresi ile girecekler ve içlerinden çıkmaya çalışacaklar. Acaba bu yaratıkların içinde nasıl bir etap ve korkunç zorlu oyunlar var? Hepsi ve dahası için bu oyunu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli olacak. Şimdi yarışmacılarımız.
<laughs> Şey, ben buraya yanlışlıkla getirdim. <laughs> Yani burada nasıl burada olduğumu bilmiyorum. Çıkabilir miyim?
Bence de çıkmalısın zaten. Senin gibi ezik birisi bu yarışmada olmamalı.
Ha? Sen, sen ne diyorsun be?
Aynen katılıyorum. Lütfen bu yarışmadan çekil. Bu yarışmanın ilk bölümünü geçemeyeceğin apaçık ortada.
Ha? Arkadaşlar ne yapsam, çıksam mı? Yoksa bunlara gününü gösterip bu yarışmada birinci olsam mı? Ne diyorsunuz, yorumlara yazın. Katıl bu yarışmada birincisi ol diyorsanız arkadaşlar şu an yorumlara şimşek emojisi atın arkadaşlar, tamam mı? Ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım kimler bu yarışmaya katılmamı istiyor? Hemen şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlara şimşek emojisi atın bakalım arkadaşlar.
Bak kimse sana yorum ve şimşek emojisi beğen tuşuna basmıyor. Seni kimse istemiyor fakir, anla. Çık bu oyundan.
Ah, doğru olabilir. Peki o zaman.
Fakir, sen onları dinleme. O biz seni biliyoruz. Örümcek ailesi arkanda. Onlar moralini bozuyor. Aynen kardeşim, yarışmaya devam.
Ha, öyle mi diyorsunuz? O zaman sizi yenmek için ve örümcek ailesinin desteği için kazanacağım. Hadi bakalım.
Tamam tamam, aranızda kavga etmeyin. Fakir yarışmaya devam edecek. Şimdi hadi bakalım. Yarışmacılarımız ilk oyundan hangi gizemli korkunç havuzun içine girecekse onu seçip içine girsin ve canlı kalmaya çalışsın. İlk olarak Demir Sonic ve Fakir sen. Hadi bakalım doğruca havuzların başına.
Ha? Aha mı attı o?
Evet, çünkü bizler örümcek sonikleri.
Neyse ben de yürüyeyim bari.
Acaba hangisini seçsem? Lav zırhıma kötü gelebilir. O yüzden portalı seçeceğim. Lav bu yeni yep sıfır kilometre zırhımı eritebilir. O yüzden bunu buradaki eve gireceğim. Hop hop.
Dur ben girecektim. Of geç kaldık ya. O zaman biz de lava girmemiz gerekiyor ama e, ayağımız yanmadan şöyle. Aa bir dakika, bu yanmıyormuş zaten. Aç. Aha, aha, oha, bura. Aha, aa Sonic. Öyle bir timing yakalamamız lazım işte şöyle. Hop. Allah, ucundan kaçtık arkadaşlar. Tam ortasında duralım. Ve çıkış yeri orası. Şimdi bir dakika, döndü. Döndüğü zaman bekliyor ya arkadaşlar. Şimdi koşmam gerekiyor. Aha, aha bu ne?
İşin bitti. Buradan geçemezsin. Alevli tomruk üstüne geldiği zaman seni ezip geçer. <laughs>
Ah, şöyle gidelim bakalım. Aa bu ne? Allah! Ah, tamam bunu da yok ettik. Bu ne? Hop topla şunları. Oh, arkadaşlar yaratıkları öldürdükçe onların güçlerini kazanıyorum bakın. Şimdi şunları tek tek vurmaya çalışacağım. Ay yetmiyor. Bakar mısınız? Menzil yetmiyor. O zaman şöyle tomruk arkadaşlar. Aha gittiği zaman yaklaşıp vurmaya çalışacağım, tamam mı? Bir dakika. Hadi bakalım. Hop al bakalım. Allah kaç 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 kaç. Bekle, tam vuramadım. Şimdi al bakalım. Allah geliyor geliyor. Ah, tamam. Bekle, daha vuramadık ya. Bekle, şu bir daha gitsin geriye. Aha. Al bakalım şöyle. Kaç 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 kaç. Vurdum mu? Abi olmuyor. Bir dakika, bir de şunları deneyelim. Al bakalım. Kaç. Araya oraya kadar ulaşmıyor. Biraz daha yakına gitmem gerekiyor ama çok hızlı geliyor. Şimdi geri git. Hop. Al bakalım. Kaç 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 kaç. Abi. Hop vurdum. Hop. Arkadaşlar şu kan ateşini kullanalım. Şöyle. Hop. Aha. Bekleyin, yaklaşacak. Hop şöyle. Yanın bakalım. Aha. Arkadaşlar birisini yanımıza kadar çekebildik. Şimdi aha bunu yok ettik. Şimdi şunu da yakmam gerekiyor. Şöyle al bakalım. Kaç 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 kaç. Allah. Aha onu da yaktık, o geliyor arkadaşlar. Aha onu da yak. Hop şimdi çıkabiliriz arkadaşlar. Çünkü o yaratıkların işini bitirdiğimiz için. Gördüğünüz gibi o buradaki yanan o tehlikeli tomruğu atmıyor arkadaşlar kimse. Şimdi şöyle hop hadi gidelim arkadaşlar. Oha bunlar ne böyle? Hop geri git. Oha ateş gücü kazandım.
Çok iyi. Şimdi şöyle gidelim. Aa, ateşten de artık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Hiçbir hasar almıyorum. Şimdi şuradaki yaratıkları. Gerçi bunların bana zararı yok arkadaşlar. Ama aşağıya düşersem o zaman zararı olmaya başlar. Şimdi şu uçanlar beni birazcık canımı sıkıyor. Diğerleri hiç umurumda bile değil. Gel bakalım şöyle. Bunu yok ettik mi? Aha, o da öldü. Şimdi arkadaşlar şuradaki yanan baltaları şöyle dokun. Abi hop öl bakalım. Aha, yok ettik, tamam. Şimdi hop geçtim. Şöyle bir daha hop geçtim. Allah. Hop geçtim. Yakınlaşma. Hop bunu da geçtik. Hadi. Hadi. Allah! Arkadaşlar arkadan bir tane. Abi şuradaki yaratık. Nerede o yaratık? Neyse tamam arkadaşlar şöyle geçelim. Aha bu ne? Oha! Hop! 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 Aha! Oha! Bu ne ya? Hop! Aha! Gördünüz mü? <laughs> Aha işini bitirdi. Yendi. Aha! Çıktım. Aha, arkadaşlar bitirdim. Başka çıkan oldu mu? Hayır.
Miray Miray bak fakir çıktı, gördün mü? Ha, hadi fakir koş. Koş fakir, ilk sen gel buraya.
Ha? Ha? Ne oluyor be?
Oha, yakalanmış sanırım. Koş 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 koş.
Evet geliyor. Fakir geliyor. Aha, çocuklar kazandım.
Artık yeni yöneticimiz fakir. Herkes fakiri alkışlasın.
Aha, kazandım. Kazandım. <laughs> İşte bu. Kazandım.